Ekonomi uzmanı İslam Memiş uyardı, altın bulunamayacak. En iyi yatırım aracının altın olduğunu söyleyen ekonomi uzmanı İslam Memiş, yakın zamanda fiziki altın bulmanın zor olacağını söyledi. En iyi yatırım aracının altın olduğunu söyleyen ve yatırımcılara tavsiyelerde bulunan ekonomi uzmanı İslam Memiş, yakın zamanda fiziki altın bulmanın zor olacağını belirtti. Dünyada en az bulunan madenlerinden başında altının geldiğini söyleyen Memiş, altın, bütün devletlerin merkez bankalarında bulunması gereken ve swap karşılığı olan bir madendir. Bununla birlikte altın dünyada en az bulunan madenlerin başında gelir. Rusya'da fiziki altın alımı devlet tarafından yasaklandı ve bir ilke imza atıldı. En karlı ve kazançlı yatırımın altın olduğunu rahatça söyleyebiliriz, dedi. Kazançlı çıkmamız mümkün değil. Memiş şöyle devam etti. Yıllık gelirimizi altına endekslesek ve yatırımlarımızı ona göre yaparsak kar elde etmiş oluruz. Dünya üzerinde şu dönemde büyük bir kriz var. Zengin fakir fark etmeksizin tasarruf etmezsek, bu dünya krizinde kazançlı çıkmamız mümkün değil. Son zamanlarda en çok kaybeden para biriminin de euro olduğunu söylemek mümkün. Altın ve dolar bu seviyeden alınır mı? Altın ve döviz piyasası uzmanı İslam Memiş, yatırımcıları kesin dille uyardı. İşte Memiş'in yatırımcılara verdiği o mesajlar. Rusya-Ukrayna savaşı fiyatlamalar üzerinde etkili olmaya devam ederken, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın, Fed, para politikasındaki şahin tutumu da emtia fiyatlarında oynaklığı artırdı. İslam Memiş de şu mesajları verdi. 2022 yılının zorlu ve karışık yıl olacağını paylaşmıştım. Bu öngörüm devam ediyor. 2022 yılında kripto paralar, emtialar, döviz beraber yarışacak. Ciddi anlamda kafa karışıklığı olacak. Küresel piyasalarda son 6 aydır aynı hamlelerle, aynı düşüncelerle ortak karar açıklıyorlar. Aynı ağızdan geçici enflasyon söylemine ağırlık verdiler. Enflasyon tarafında endişelerim fazla. Mücadele kolay olmayacak ve yükseliş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Altın alınır mı? Gram altın yatırımcılarına 3 haftadır hem gram hem ons bazında, aman dikkat edin, bu rakamlar alım yapılabilir seviyeler değil.
Bugünkü rakamlar Ocak, Şubat aylarında alım yapmış olanların satış yeri. Onların yüksekten sattıklarını yüksekten almayın diyorum. Kişisel görüşümü söyleyeyim. Elimde Türk lirası olsa dolar, altın, gümüş almazdım. Kendimi biraz vakit tanırdım, gerileme olduğu zaman alırdım sepet yapmak suretiyle. Yıl içindeki hamlelerde zarar etmezdim. Dolar ve sterlin ne olur? Ben sterlin dolar paritesini ucuz görmeye devam ediyorum. Orta ve uzun vadede yükseliş trendini kuvvetli görüyorum. Ben önümüzdeki 4 hafta boyunca dolarda bir yukarı yönlü atak beklemiyorum. Dolar kurunda 13.80, 14.80 lira aralığını takip edebilirsiniz. Dolarda 14 liranın altına her düşüş alım için bir fırsattır. 14.80 liranın üzerindeki her rakam satış için fırsattır. Fed Başkanı Jerome Powell dünkü konuşmasında gerekirse Mayıs ayındaki toplantıda enflasyonla mücadele amacıyla daha agresif faiz artışı yapılabileceğini belirtti. Powell'ın şahin tondaki açıklamalarının ardından Amerika Birleşik Devletleri hazine tahvilleri düştü. Bazı ekonomistlere göre gram altında 1500 lira hedefi hayal ürünüydü. Bu nedenle ekonomistler altının 1000 liranın altında işlem görmesini balon söndü diye yorumladı. Gram altın ne kadar oldu? Yaşanan gelişmeler sonrası gram altın 916 Türk Lirası seviyesinde güne başladı. Dünkü kapanışta gram altının fiyatı 910 Türk Lirası olmuştu. Çeyrek altın ne kadar oldu? Aynı saatlerde çeyrek altın ise 1499 TL'den alıcı bulurken 1516 TL'den satılmaya başladı. Yarım altın ne kadar? Yarım altın 3002 TL'den alınırken 3032 TL'den işlem görmeye başladı. Cumhuriyet altını ne kadar? Cumhuriyet altını ise 5984 TL'den alınırken 6041 TL'den satılmaya başladı.